Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sürtünme kuvvetinin etkisini görmek için 3 farklı yol yaptık. Şimdi
Neler kullandın?
bu irmik, bu normal yol, bu da pamuklu yolumuz. Pamuklu yol tıpkı bir kar gibidir. İlk önce irmikte bakalım arabamızda. Hocam düştü, şuraya geldi ama. Hocam cetvel yok.
Tamam, göz kararı bakalım. Buraya bu kadar yol almış.
Bu kadar yol aldı.
Yaklaşık.
Yaklaşık 38 santim. Normal yolumuzda deniyoruz şimdi. Tamam. Tamam. 40 santim.
Hı hı.
Yazsın mı? Şimdi pamuklu yolumuzda deniyoruz. Burada da 32 santim.
Harika. En az yol?
En az yol pamuklu. Yani kar gibi olan yolda oldu.
Harika. Teşekkürler.